Merhabalar, ben Sami Bağcılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne yeni kayıt yapacak olanlar için kayıtla alakalı bilgilendirmeler, Kıbrıs'a gelirken yapacağınız işlemler ve Kıbrıs'la alakalı bir takım bilgiler paylaşacağım. YKS yerleştirmeleri açıklandı. Doğu Akdeniz Üniversitesi kazanan bütün arkadaşlara hayırlı olsun diliyorum. Aramıza hoş geldiniz diyorum. Kazanamayan, yerleşemeyen arkadaşlar ise lütfen üzülmesinler. Daha ek tercihler var. Bu süreç bitmiş değil. Gerekirse de bir sonraki yıl yine aramıza gelirsiniz. Esasında Instagram hesaplarımız, WhatsApp gruplarımız üzerinden zaten çok fazla bilgilendirme paylaştık ama sürekli olarak benzer sorular farklı farklı kişilerden gelmeye devam ettiği için ben de dedim ki en iyisi bir YouTube videosu yapalım. Detaylıca her şeyi orada anlatalım ve soru işaretlerini kaldırmış olalım. Dilerseniz okul kaydıyla videomuza başlayalım. Okul kaydınızı yapmanın 3 tane yolu var. Birincisi online olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Okulumuzun online kayıt sistemi var. Gelmeden, yani daha doğrusu Kıbrıs'a gelmeden kayıtlarınızı online olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Detaylarını anlatacağım. İkincisi, Türkiye'de bazı şehirlerde kayıt ve tercih ofisleri var. O ofislere giderek ofislerde kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Üçüncü olarak da okula, öğrenci işlerine gelerek kaydınızı yapabiliyorsunuz. Şimdi detaylarından bahsedeceğim. Eğer ki kaydınızı online olarak yapıyorsanız, online kayıt sisteminden öğrenci kaydınızı gerçekleştiriyorsanız bu kayıt için gerekli belgeleri en geç 19 Eylül tarihine kadar, tarih değişkenlik gösterebilir, şu an için 19 Eylül, en geç 19 Eylül tarihine kadar okula, öğrenci işlerine teslim etmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde kayıt ofislerinde kayıt yaparken bu kayıt için gerekli olan belgeleri götürüyorsunuz ama olur da bazı hazırlayamadığınız eksik olan belgeler olursa yine siz de aynı şekilde 19 Eylül'e kadar okula getirip öğrenci işlerine belgelerinizi teslim edebilirsiniz. Resmi olarak okul kaydı 1 ve 5 Eylül tarihleri arasında olacak ama şu anda halihazırda online kayıt açıldı. Bugün tarihlerden 28 Ağustos. Büyük ihtimalle siz bu videoyu 29 ya da 30 Ağustos'ta izleyeceksiniz. Ama şu anda online kayıtlar açıldı. Girip online kaydınızı yapabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Resmi kayıtlar 1 ve 5 Eylül tarihleri arasında olduğu için online kaydınızı şu an yaparsanız öğrenci belgenizi 1 Eylül'de alacaksınız. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir farkı da yok bu arada. Girip online kaydınızı yapabilirsiniz. Kayıtla ilgili uzun uzadıya konuşabileceğim çok da fazla bir şey yok. O yüzden şimdi size kayıttan sonra yapacağınız işlemleri anlatmaya başlayacağım. Bence okul kaydınızı yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken işlem bir pasaport çıkartmak. Tabi eğer halihazırda geçerli bir pasaportunuz yoksa bunu yapmanız gerekiyor. Pasaportla ilgili galiba kafa karıştırıcı çok fazla bilgi dönüyor ortalıkta. O yüzden şu anda size her şeyi net bir şekilde anlatacağım. Her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Kıbrıs'a normal şartlarda Türk vatandaşları kimlikle gelebiliyorlar. Ama sizler öğrenci olarak geleceğiniz için ve orada uzun süreli kalacağınız için sizler bir oturum izni çıkarmak zorundasınız. Dolayısıyla Kıbrıs'a oturum izni çıkarabilmek için pasaportla gelmeniz gerekiyor. Pasaportu okul kaydından sonra alın dememizin sebebi arkadaşlar, öğrenci olarak sadece defter bedelini ödeyerek pasaport alabiliyorsunuz. Ama siz şu anda liseden mezun olduğunuz için ve üniversite kaydınızı henüz gerçekleştirmediğiniz için öğrenci gözükmüyorsunuz. Dolayısıyla bundan faydalanamıyorsunuz. Ama okul kaydınızı yaptığınız gibi öğrenci belgeniz çıkıyor ve o öğrenci belgesiyle pasaporta başvurduğunuzda sadece defter bedelini ödeyerek pasaport alabiliyorsunuz. Normal şartlarda pasaport almak istediğinizde harç paraları için yüksek meblağlar ödemeniz gerekiyor ama öğrenci olduğunuz için bunu ödemenize gerek kalmıyor. Sadece yanlış hatırlamıyorsam, tam emin değilim, 1200 TL gibi bir ücreti olması lazım. Ekrana da yansıtırım. Okul kaydınızı yaptınız, pasaporta başvurdunuz. Pasaportun gelmesi genelde 2 ya da 3 iş günü sürüyor. Hadi diyelim ki 4 sürsün. Ama genelde pasaportunuz yetişir arkadaşlar. Bir hafta içinde geliyor. Süreci hızlandırmak için Nüfus Müdürlüğü'nün Alo 199 hattı var. Bu hattı arayarak süreci hızlandırabilirsiniz. Eğer Kıbrıs'a daha erken gelmeniz gerekiyorsa bu şekilde pasaportun size daha hızlı ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ama diyelim ki 199'da aramanıza rağmen yine de pasaportunuz yetişmedi ve pasaportsuzsunuz. Yine de Kıbrıs'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pasaportu alırken Nüfus Müdürlüğü'nde pasaportu aile bireylerinizden herhangi birinin teslim alabileceğini belirtebilirsiniz. Böylece pasaport evinize siz yokken gider. Aileniz de pasaportunuzu alır. Kargoyla size yollar, Kıbrıs'a adresinize yollar. Bu şekilde siz de Kıbrıs'ta pasaportunuza ulaşmış olursunuz. Pasaportu aldıktan sonra birkaç ekstra işlem yaparak tekrardan oturum iznini alabiliyorsunuz. Aynı ülkeye pasaporta giriş yapmış gibi oluyor. Ama biz bunu tavsiye etmiyoruz. Genelde herkese yetiştirmeye çalışın diyoruz ki çünkü zaten pasaport çok hızlı bir şekilde geliyor ve siz zaten Kıbrıs'a gittiğinizde yeni bir yere gidiyorsunuz. Ortama alışmanız gerekiyor. Bir işte düzen oturtmanız gerekiyor. Yurdunuzu, evinizi neyse onu hazırlamanız gerekiyor. Bir de üstüne ekstra bu tarz işlemlerle uğraşmak sizi yorar diye düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem bu arada. O yüzden yetiştirebiliyorsanız pasaportu yetiştirmeye çalışın. Pasaportla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Yani aslında sadece tek söyleyeceğim şey, eğer pasaportu yetiştirebilirseniz pasaportunuzla ülkeye giriş yaptığınızda herhangi bir ekstra işlem yapmanız gerekmiyor. Ama yetiştiremezseniz sonradan kendinize göndertirsiniz. Ondan sonra tekrardan işlemlerinizi yaparsınız. Bir sıkıntı olmaz. Ha tabii şu da mümkün. Kıbrıs'a gelip ondan sonra geri dönüp pasaport alıp tekrar gelmek de mümkün ama fazla fazla işlem olur. Ama zaten git gel yapma gibi bir durumunuz varsa o zaman ikinci gelişinizde pasaportla giriş yapıp tekrardan yine oturum izni işlemlerinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir onda sakınca olmaz. Şimdi gelelim en çok kafa karışıklığı yaşanılan konulardan birisi olan sağlık raporu kısmı. Şimdi aslında sağlık raporu kısmı çok kolay. Hiç de kafa karıştıracak bir şey yok. Ama biz geçmişte daha farklı işlemler yaptığımız için ve öğrenciler bilgi alışverişi yaparken geçmiş bilgilere bir şekilde ulaşabildikleri için kafalar karışabiliyor. Şimdi ben size çok basit bir şekilde anlatacağım olayı. Şimdi sağlık raporu istenmesinin sebebi yine oturum izni dediğimiz muhaceret. Muhaceret için sağlık raporu alınıyor. Eskiden biz eski öğrenciler Türkiye'den gelirken Türkiye'deki tam teşekküllü hastanelere giderek bu sağlık raporunu alabiliyorduk. Ama bu işlem gerçekten uzun sürüyordu. Hem hastaneye gitmeniz gerekiyordu, hem verem savaşa gitmeniz gerekiyordu. Ondan sonra sonuçları için birer kez daha gitmeniz gerekiyordu. Verem savaş için 3 gün sonra gitmeniz gerekiyordu falan. Ondan sonra belgeleri topluyordunuz. Kıbrıs'a geldikten sonra sisteme yüklüyordunuz. Bir sürü böyle ıvır zıvır uğraşı vardı. Şimdi bunu şöyle yaptılar arkadaşlar. Siz normal pasaportunuzla Kıbrıs'a geliyorsunuz. Ondan sonra muhaceretin kendi sistemi var. Sisteme giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra, ödemenizi yaptıktan sonra sistem size bir laboratuvar atıyor. O laboratuvara gidiyorsunuz. Tahlillerinizi veriyorsunuz. Sonuçlarınız otomatik olarak sisteme yükleniyor. Böylece ekstra fazladan işlemler yapmıyorsunuz. Fazladan yorulmuyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde sağlık raporu kısmını halletmiş oluyorsunuz. Muhaceret yani oturum izni dediğimiz şeyle alakalı bütün detayları biraz sonra anlatacağım. Şu an sadece sağlık raporundan bahsetmek istedim. Biraz sonra diğer detayları da hızlı hızlı anlatacağım size.
Aslında muhacereti daha sonra anlatacaktım. Hatta muhacerete özel bir video da yapmayı düşünüyorum ama hazır sağlık raporunu anlatmışken bence muhacereti de anlatmanın tam zamanı. Şimdi sizlere muhacereti anlatacağım. Muhaceret dediğimiz şey aslında bir oturum izni. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti farklı bir ülke olduğu için bizler de buradan Türkiye'den oraya gittiğimizde yabancı konumunda oluyoruz. Bu yüzden orada bir oturum izni almamız gerekiyor. Evet, normalde turistik olarak gelenler böyle bir şey yapması gerekmiyor ama biz öğrenci olarak orada uzun süreli kalacağımız için oturum izni almak zorundayız. Muhaceretle ilgili işlemler genelde kulaktan kulağa yayıldığı için insanlarda kafa karışıklığı olabiliyor veyahut da böyle geçmiş öğrenciler, eski öğrenciler eski prosedürleri anlatıyorlar. O yüzden kafalar karışıyor. Ben size şimdi son haliyle, güncel haliyle detaylıca anlatacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Muhacereti yapabilmek için fazlasıyla vaktiniz ve zamanınız var. Ne zaman olacağını okulun duyurularında takip ederseniz biz de Emuprovince olarak sayfamızda duyuruları paylaşıyor oluyoruz. Bizi de takip edin, storylerde muhakkak görürsünüz. İlk olarak Kıbrıs'a pasaporta giriş yapmanız gerekiyor veya sonradan pasaportu kendinize getirmiş olmanız gerekiyor. Onun dışında Kıbrıs'tayken zamanı geldiğinde muhaceretin kendine ait bir web sitesi var. Permissions.gov.tr diye bir şey. Bu web sitesine giriyorsunuz, oraya kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra, giriş yaptıktan sonra karşınıza bir ödeme çıkıyor. Bu ücreti ödedikten sonra da sistem size bir laboratuvar atıyor. Diyor ki şuradaki laboratuvara git ve bu laboratuvar Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde okuyanlar için Mağusa'da oluyor. O laboratuvara gidiyorsunuz, gerekli tahlilleri veriyorsunuz. Sonuçlarınız otomatik olarak sisteme yükleniyor. Bir daha gitmenize gerek kalmıyor. Sonra tahlil sonuçlarınız sisteme yüklendiğinde, onaylandığında bir vergi ödemesi karşınıza çıkıyor. Vergi ödemesini de yaptıktan sonra muhaceret yani oturum izni belgeniz çıkıyor. Karşınıza çıkan bu oturum izni belgesinin bir çıktısını alıyorsunuz. Ondan sonra ülkeye giriş çıkışlarınızda pasaportunuzla birlikte bu muhaceret yani oturum izni belgesini uzatıyorsunuz. Muhaceretin ücretleri hakkında maalesef ki bir bilgi paylaşamıyorum çünkü biz de bilmiyoruz. Maalesef böyle bir liste olarak paylaşmıyorlar. Herhangi bir yerde paylaşılmıyor. Sadece sisteme girildiğinde gözükebiliyor. Ve biz eski öğrenci olduğumuz için bizim halihazırda aktif muhaceretlerimiz var ve biz o yüzden sistemde göremiyoruz ücreti. Ancak yeni kayıt arkadaşlarımız okula gelmeye başladıklarında biz onlardan öğreniriz. Öğrenir öğrenmez de kendi sayfalarımızda paylaşır, sizlere de duyururuz. Yani aslında muhaceret bu kadar basit bir olay. Bütün işlemler online yapılıyor. Evet, eskiden çok karmaşıktı, farklı farklı şeyler vardı ama artık çok kolay. O yüzden hiç kafanıza takacağınız bir mesele değil. Dert de etmeyin. Geleceksiniz Kıbrıs'a pasaportunuzla. Pasaportunuz yetişmezse sonradan yollayacaksınız. Ondan sonra gideceksiniz. Sisteme gireceksiniz. Tahlillerinizi yapacaksınız. Bitecek bu kadar. Şimdi gelelim çok önemli bir konu, konaklama konusu. Konaklamadan bahsetmek istiyorum. Bence Kıbrıs'a ilk gelişte, ilk senenizde ev yerine yurt tercih etmeniz daha doğru gibi geliyor bana. Çünkü ev sistemleri birazcık Türkiye'den farklı. Türkiye'deki gibi her ay kiramı ödeyeyim şeklinde ev bulmak zor. Genelde evler yıllık olarak peşin ödemelidir veya 10 aylık, hadi en iyi ihtimalle 6 aylık peşin ödemelidir. Tabii ki tek tük arada birkaç tane böyle ay ay ödemeli bulabiliyorsunuz ama çok nadir. Ve zaten her evde bir kira depozito, genelde de bir kira emlakçı komisyonu standart olarak geliyor. Dolayısıyla aylık ödemeli bulsanız bile minimum 3 ay ödüyorsunuz.
Bir şey değişmiyor. Böyle farklı bir sistem var. Onun dışında elektrik sistemleri farklı. Kıptek dediğimiz elektrik kurumu, Kıbrıs'ın kendi elektrik kurumu.
Ben adamı yaşamaktan soğuturum. Bunalıma sokarım insanı ben.
Farklı ödeme sistemleri alıyor. İşte kartlı sistem var, ön ödemeli sistem var, faturalı sistem var. Bazı evlerde ev sahipleri kendileri kartla elektrik yüklüyorlar. Eski evlerde oluyor genelde bu ve okul çevresinde de eski ev çok fazla var. Aynı şekilde su için de bu şekilde farklı farklı sistemler var. Gidip kartla yüklediğiniz sular var. Ev sahibinizin gelip yüklediği su sistemi var. Suya hiç para vermediğiniz evler var. Böyle karışık karışık sistemler var. Onun dışında bilmediğiniz bir yere geliyorsunuz. Çevreyi tanımıyorsunuz. Ne nereden alınır bilmiyorsunuz. Dolayısıyla hani zaten evde kaldığınız zaman ister istemez bir alışveriş ihtiyacı oluyor. Evde eksikleri tamamlamaya çalışıyorsunuz. Bu sebeple bence ilk sene yurtta kalmak daha doğru. Hem çevreyi tanımak açısından hem ne nereden alınır öğrenmek açısından. Zaten Kıbrıs küçük bir yer, bunları hızlı hızlı öğrenirsiniz. Bence ev daha kolay olur. Belki de hiç zorlanmazsınız. Size zor gelmez, kolay gelir. Orasını bilemem ama bu benim şahsi düşüncem. Şimdi ev faslı böyle. Bu arada şunu söyleyeyim. Bizim Emu Province sayfası olarak anlaşmalı olduğumuz yasal bir emlakçı da bulunuyor. Yani illa ev istiyorum derseniz size anlaşmalı olduğumuz emlakçı üzerinden ev bulma noktasında da yardımcı olabiliriz. Bana kişisel numaram veyahut da sosyal medya hesaplarım üzerinden yazabilirsiniz. Bu konuyu konuşuruz. Şimdi yurtlardan bahsedeceğim. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yurtlar 3'e ayrılıyor arkadaşlar. KYK, Doğu Akdeniz Üniversitesi yurtları ve Yap İşlet Devret denilen özel yurtlar. KYK bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurdu. Maalesef KYK ile alakalı kimse hiçbir şey bilemiyor. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı kendi basın yayın organlarından paylaşıyor ve daha henüz hiçbir şey paylaşmadı. Bugün tarihler 28 Ağustos ama daha başvurular başlamadı bile. Başvurular ne zaman başlar, ne zaman sonuçlanır, yurt kaydınızı ne zaman yapabilirsiniz, ne zaman yerleşebilirsiniz, bununla alakalı bilgileri maalesef ki bilemiyoruz çünkü daha GSB başlatmadı. Bu sebeple KYK hakkında çok fazla bir şey söyleyemiyorum ama kesin olarak söyleyebileceğim tek bir şey var ki o da KYK'ya güvenerek gelmeyin arkadaşlar. Çünkü KYK'nın çıkıp çıkmama ihtimali bilinmiyor. Yani başvurular belki başlasa bile yakın tarihte, sonuçlansa da erken tarihte sonuçlansa bile size KYK çıkmama ihtimali var. Bunu göz önünde bulundurarak kendinizi garantiye almak adına muhakkak maddi açıdan en azından bir sene olsun ya da bir dönem olsun konaklamanızı sağlayabilecek maddi imkanı kendinize oluşturup öyle gelin. Aksi takdirde gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bana kesinlikle KYK çıkar diye bir düşünce kafanızda olmasın. KYK çıkmaması durumunu her zaman için mutlaka düşünün arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir diğer yurt türü olan Doğu Akdeniz Üniversitesi yurtlarından bahsetmek istiyorum. Doğu Akdeniz Üniversitesi yurtları ya DAÜ'nün kendi inşa ettiği yurtlar ya da işte daha önce özel olup da DAÜ'ye devredilmiş yurtlar oluyorlar. Bu yurtların kayıtları öğrenci portalı üzerinden gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Öğrenci portalında girişinizi okul kaydınızı yaptıktan sonra yapabiliyorsunuz. Okul kaydınızı yaptıktan sonra portala gireceksiniz ve portalda 3 nokta var böyle kenarda. Oraya bastıktan sonra yurt kaydını göreceksiniz. Girip ödemenizi yapıp istediğiniz yurt için kaydınızı yapabiliyorsunuz. Yalnız önemli bir detay, portal üzerinde sadece Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin kendi yurtları var. Özel yurtlar portal üzerinden kayıt almıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer yurt türü olan özel yurtlara. Özel yurtların kayıtları tamamen yurtlar tarafından, kendileri tarafından gerçekleştiriliyor. Herhangi bir başvuru sistemi vesaire yok. Hemen şu anda istediğiniz yurdun kendi iletişim bilgilerine, kendi yurt yetkililerine ulaşıp oradan kaydınızı yapabilirsiniz. Özel yurtlar arasında yine benim Emu Province sayfası olarak anlaşmış olduğum bir yurt da var. Eğer o yurtla alakalı bilgi almak isterseniz bana kendi sosyal medya hesaplarım veyahut da numaram üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim Kıbrıs'a ne zaman gelmeniz gerektiği konusuna. Çok fazla sorun oluyor abi ne zaman gelmeliyiz şeklinde. Hemen açıklıyorum. Şimdi size net bir tarih verip de bu tarihte gelin gibi bir şey söyleyemem. Çünkü bu bölümden bölüme değişkenlik gösterir. Ama şunu söyleyebilirim. Oryantasyon günleri var arkadaşlar. 9 Eylül'de oryantasyon başlıyor. Oryantasyon kapsamında okul sizi gezdiriyor. Okulu gezdiriyor. Mağusa'yı gezdiriyor. Onun dışında bilgilendirmeler paylaşıyorlar. Etkinlikler düzenliyorlar. Karaoke geceleri gibi, film geceleri gibi, işte ne bileyim konserler falan oluyor. DJ DJ geliyor. Bu gibi şeyler oluyor. Bu böylece hem arkadaş edinirsiniz hem de adaptasyonunuz kolayca hallolmuş olur. O yüzden bence oryantasyona mutlaka katılın derim ben. Ama ben oryantasyona katılmak istemiyorum derseniz eğer, burada şuna bakmamız gerekiyor. Bölümünüz İngilizce mi? Eğer bölümünüz İngilizce ise hazırlık sınavları var. Hazırlık sınavlarına gelmeniz gerekir. Hazırlık sınavlarına da ben açıkçası kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum ve hatta sallamayın. Seviyeniz neyse düzgünce çözmeye çalışın. Seviyeniz neyse o belirlensin, ortaya çıksın. Eğer seviyeniz bölüme geçmeye yetiyorsa bölüme geçin. Bölüme geçmeye yetmiyorsa bir sene hazırlık okuyacaksınız. Hazırlık süresince İngilizce eğitimi alacaksınız. Böylece zaten bölüme geçebilecek İngilizceyi öğrenmiş olacaksınız. Herhangi bir sorun yaşamazsınız bununla alakalı. Yani eğer bölümünüz İngilizce ise hazırlık sınavlarından önce okula gelin, hazırlık sınavlarına girin. Eğer bölümünüz Türkçe ise ve yine tekrardan oryantasyona katılmak istemiyorsanız 17 ve 19 Eylül tarihleri arasında danışman eşliğinde yüz yüze ders kaydı var arkadaşlar. İlk senesi olan herkes ilk ders kaydını danışmanlarıyla yapıyorlar ve bu tarihler arasında danışmanınızın yanına gideceksiniz. Orada ders kaydınızı yapacaksınız. O yüzden bu tarihlerden biraz önce gelin, yerleşin. Sonra bu tarihler arasında danışmanınızla ders kaydınızı yapın. Dersler 22 Eylül tarihinde başlıyor arkadaşlar. Ama burada şöyle bir önemli detay var. Danışman eşliğinde yüz yüze ders kaydını kaçırırsanız, yani 17 ve 19 Eylül tarihlerinde ders kaydınızı yapamazsanız derslere giremezsiniz. Ve ders kaydı yapmak için geç kayıt cezası ödemek zorunda kalırsınız arkadaşlar.
30 Eylül'e kadar geç kaydın süresi var. 19 Eylül'den 30 Eylül'e kadar düşünebilirsiniz. Ama bunun için her gün başına bir ceza ödüyorsunuz. O yüzden bence 17 ve 19 Eylül tarihleri arasında yetiştirin ve 22 Eylül'de dersinize girin. Ama olur da 19 Eylül'de gelmemiş olursanız ve ders kaydını kaçırmış olursanız geç kayıt cezası ödemek durumundasınız. Az önce de söylediğim gibi dersler 22 Eylül'de başlıyor arkadaşlar. Tarihlerle alakalı konular bu şekilde. Şimdi son olarak telefon ve hat konularından da bahsedeceğim. Ondan sonra videomu kapatacağım. Şimdi önce hat meselesini açıklayalım. Ondan sonra da telefon meselesini açıklarız. Hat konusu şöyle arkadaşlar. Orası farklı bir ülke olduğu için oraya çıktığınızda sizin burada Türkiye'deki hattınız orada yurt dışı sayılıyor ve yurt dışı tarifesi üzerinden değerlendiriliyorsunuz. Bu arada araya gireceğim. Hücresel veri kapalı olduğunda hattınızı telefonunuza takıp böyle bankalardan vesaireden önemli almak istediğiniz SMS kodlarını alabilirsiniz. Bunlar ekstra olmuyor arkadaşlar. Ama hücresel veriniz, yani internetiniz kapalı olması gerekiyor. Onun dışında interneti açtığınız gibi yurt dışı tarifesi uyguluyorlar ve çok büyük paralar ödüyorsunuz. Bu sebeple de oraya geldiğinizde yeni bir hat almanız gerekiyor arkadaşlar. Kıbrıs hattı alacaksınız. İki tane operatör var. Biri Kuzey Kıbrıs Turkcell, diğeri de Vodafone yani Telsim. Şimdi telefon kaydı meselesini anlatacağım. Telefon kaydı olayı da aslında çok basit. Yine aynı şekilde yurt dışında olduğumuz için Türkiye'deki gibi orada da cihaz kaydı yaptırmamız gerekiyor. Telefon kaydı yaptırmamız gerekiyor. Telefonunuzun hangi ülkeden olduğunun bir önemi yok bu arada. İstiyorsanız yurt dışı cihaz kullanabilirsiniz. Yani kaydettirebilirsiniz. Pardon. Türkiye cihazlarınızda yine orada kaydettirmeniz gerekiyor. Ama neyse ki orada Kıbrıs'ta kayıt parası Türkiye'deki gibi 42.000 TL değil.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Biz öğrenci olduğumuz için zannediyorum şu anda 4000 lira civarlarında öğrenci kaydı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ve öğrenci telefon kaydı için BTHK dediğimiz Bilgi Teknolojileri Haberleşme Kurumu okulun içine kadar geliyor. Okulun aktivite merkezi bunu sürekli olarak duyuruyor arkadaşlar, tarihlerini belli olduğunda. Biz de yine Emprovince sayfamızda size tarihlerini paylaşırız. O tarihlerde BTHK okula geldiğinde gidersiniz, telefon kaydınızı yaptırırsınız. En çok sorulan, en çok akla takılan sorular bunlardı. Hepsini bir bir cevapladığımı düşünüyorum. Bu soruların haricinde benim ekstra olarak eklemek istediğim bir şey daha var. O da şudur ki arkadaşlar. Oryantasyon kapsamında okul sizi havaalanında karşılıyor. Havaalanından okula kadar transferinizi sağlıyor. Ama bunu yapabilmeniz için bir form var. Yine aşağıda açıklama kısmına ben site linkini eklerim. O formu dolduruyorsunuz. İki tane form var bu arada orada. O iki formdan bir tanesi havaalanında karşılanma için, bir tanesi de etkinliklere katılmak için. O formların ikisini de dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Kıbrıs'a geldiğinizde havaalanında Doğu Akdeniz Üniversitesi standları bulunan arkadaşlarımızın yanına gidiyorsunuz. Onlar oryantasyon ekibidir. O arkadaşlarımız sizi alıyorlar. Otobüse bindiriyorlar. O otobüs okulun içine kadar geliyor. Okula geldikten sonra, servisten indikten sonra hemen karşınızda yine aynı şekilde standları göreceksiniz. Yine oryantasyon ekibi arkadaşlarımız sizi karşılayacaklar. Onlar size orada her konuda yardımcı olmaya hazırlar.
Ve ben Emu Province sayfasının sahibi olarak ve Sami Bağcılar olarak sizlere okulla alakalı her şeyi anlatmaya devam edeceğim. İlerleyen süreçlerde muhaceretin zamanı geldiğinde muhacereti nasıl yapacağınıza dair muhacerete özel bir video çekeceğim. Yine telefon kaydı döneminde geldiğinde, konuşmayı da unuttum. Telefon kaydı dönemi geldiğinde telefon kaydıyla alakalı yine özel bir video çekeceğim. Bu gibi şeyler olduğu sürece okul dönemi içinde de sürekli sayfamızda bilgilendirmeler, duyurular paylaşılıyor oluyor. O yüzden hem Emu Province sayfasını hem de benim kendi sosyal medya hesaplarımı muhakkak takip edin ki bilgilendirmeleri ve duyuruları kaçırmayın arkadaşlar. Son olarak bu videonun açıklama kısmına da ihtiyaç duyacağınız her linki koyacağım arkadaşlar. İçeriklerin devamı ve daha fazlası için beni ve sosyal medya hesaplarımı Emu Province'i takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada video kapanmadan şunu da söyleyeyim. Tabii bu bir YouTube adeti. Like atın arkadaşlar. Abone olun. Yani çok bir abone beklentim yok açıkçası. Ben bu YouTube hesabını daha çok sizlere bilgi aktarmak için yaptım ama siz yine de abone olun. Belki kullanırsınız.